Yani ne oluyor? Yeni bir düzen dedi Cumhurbaşkanı. Bence çok dikkat çekici bir ifadesi vardı. Arkadaşlar bir getirebilir miyiz dünkü açıklamayı? E, altı numarayı değil, çok özür dilerim, yedi numarayı. Diyor ki Cumhurbaşkanı, yeni bir jeopolitik denklem kurulmakta. Uluslararası sistem yalnızca kabuk değil, mecra da değiştirmekte. Haklı olmanın yetmediği, hakkın korunması için güçlü olmasını gerektiren bir dünyada yaşıyoruz, gerçeğiyle yüzleşiyoruz diyor. Ve sonra diyor ki bu düzende, bu yeni düzende kimse kimseye acımaz, gözünün yaşına bakmaz.
Tabii e, yani bu bu düzende kimse kimsenin gözünün yaşına bakmaz. Yenisi de böyleydi, eskisi de böyleydi.
Eskisi de böyle.
Ama tabii bu dönemde bizlere rastladığı için biz bundan daha fazla hayatımıza bir takım şeyler e, katmak zorundayız. Alınacak tedbirler varsa, politikalar, bütün bunlar tabii bugünün mevzusu halinde. E, evvela şöyle söyleyeyim, yani dünyada küresel açıdan bir sistem tıkanıklığı oldu. Bu sistem tıkanıklığını çok şekil, e, çeşitli şekillerde tartışmak gerekiyor. Yani buna sosyal, politik, ekonomik vesaire böyle birçok şeyi katmamız gerekiyor. Dünyada külliyen bir para var ama bu parayla yaşam nasıl denk getirilecek gibi bakıldığında bu paranın işe yarar, işe yaramaz taraflarıyla tartışıldığı bir evreye girildi. Bu iki bin sekizle başladı. iki bin sekizden beri dünya büyük bir sıkıntı içerisinde, ne yaparım da çözerim derken işte Covid'i yaşadı. Covid'den sonra da ne yaparım ne ederim dedi ama bakınız bunlar hepimizin hayatını fevkalade etkilediği gibi aynı zamanda yönetimleri de etkiledi. Yönetimler de bundan fazla ders çıkarıp acaba bizim hem iç politikada seçeceğimiz insanlar profili mi değiştirecek? Halkı yönlendirirken biz nasıl sevk edeceğiz? Bütün bunlar devreye girdi. Bunları hep tartıştık. Ve Ukrayna Savaşı. Ukrayna Savaşı bütün dengeler üzerine tekrar konuşmamız gereken, hatta hatta Birinci, İkinci Dünya Savaşı perspektifini hatırlamamız gereken o süreci yarattı. Avrupa'nın büyük bir sıkışıklık yaşadığı enerji denklemi değişti. Enerji denklemi değiştiği gibi bunun içerisinde işte e, bir takım e, böyle e, hem metaller, elementler bakımından yenilikler, teknolojik anlamda dördüncü sanayi devrimi dersek buna genel itibariyle dördüncü sanayi devriminin yeni bir dayatması söz konusu oldu burada. Bütün bunlar yetmiyormuş gibi iklim değişikliğini yaşıyoruz. İklim değişikliğini de Kuzey Buz Denizi'ni hani jeopolitik manada konuşursak bu yeni denklemlere başka bir şey daha anlatmaya çalışıyor. Şimdi bu saydığım ana parametreler İşin aslında farklılaştığı jeopolitik ve stratejik manada konuşmamız gereken ana noktalar. E bunun yansıması içerisinde evvela gördük ki Trump diye birisi ikinci defa Amerika'da başkan oldu. Ve bu denklemlerin bilincinde olarak Amerika'nın da dünyaya daha popülist, daha farklı bir menzilden işleri sanki ben bilirim, ben kurtarırım ki e, burada Trump doktrinini hatırlayacak olursak o şöyle diyor, e, sert güç kullanarak Amerika'yı büyük yapacağız ama e, burada Amerika'nın rehberliğiyle büyüyeceğiz, barışa gideceğiz diyor. Hem sert güç kullanıyorsun hem Amerika'nın rehberliğini kabul edeceksin. Kim edecek? Çin mi edecek? Rusya mı edecek? Avrupa mı edecek? Baktığınız zaman denklemde zaten ben diyen bir Amerika'nın içerisinde olduğu fevkalade olağanüstü şartlar ortaya çıktı.
Hep böyle yani şimdi bu olağanüstü şartlar, Amerika'nın yaklaşım değişikliği, eksen değişikliği ya da işte dünyadaki belli başlı bazı parametrelerdeki değişmeler beraberinde şunları, şu soruyu da çok getirir ya, bu kadar e, değişiklik içerisinde e, acaba bir karşılaşma iki büyük güç arasında söz konusu olur mu?
E,
Dünyanın hazırlandığı kaygısını duyduğu şey bu mu gibi bir Tukidides tuzağı tarzı bir tuzakla Amerika-Çin, dünya bunu mu bekliyor?
anladım.
Hani bu yeni düzen kimse kimseye acımaz. Herkes silahlanıyor, savunmasını güçlendirmeye çalışıyor. En büyük kaygı bu. Siz böyle bir öngörüde misiniz?
Bakın böyle benim saymaya çalıştığım dünyada çeşitli durumlar varsa işte Birinci Dünya Savaşı öncesinde bu sıkışıklığa benzer bir sıkışıklık vardı. Onun için Birinci Dünya Savaşı oldu. Problemi çözemeyen bir e, süreç yaşandıktan sonra onun devamı olarak İkinci Dünya Savaşı. Ama dünyadaki sıkışıklığın parametrelerinin bugüne yansıması şeklinde gene aynı noktadayız. Yine silahlanıyor dünya. Silahlanıyor. Kimin ne yaptığı belli değil. Uzaya taşıdı bütün perspektifini. Uzay boylamı içerisinde de bu silahlanma ve savunmayla alakalı birçok denklem e, gündeme geldi. Bütün bunların çerçevesi içerisinde söylüyoruz ki işte her ülke savunmasına önem vermeye başladı. Burada şunu soruyorsanız net olarak söyleyeyim. Ben Bir dünya savaşı çıkar mı? Böyle bir soruya hayır diyorum. Ama bu ilelebet çıkmaz manasında değil. Her bir şekilde bu kazara da olur, manipülasyonlarla da olur, başka bir şey. Ama böyle bizim dünyalı olarak yaşadığımız bu atmosferde efendim şu oldu, bu oldu, şu oldu, bu oldu, iki kere iki dört yapar, savaş çıkar mı? Böyle bir şey yok.
Biz belki artık dünya savaşı bir savaşlar dünyasında yaşadığımız için her bölgede ayrı ayrı.
Savaşlar dünyasını da farklılaştırdık. Bizim yaşadığımız savaşlarla, tırnak içinde söylüyorum, barışlar dediğimiz şey değişti.
Hı hı.
Yani buna isim mi koymamız gerekiyor? Postmodern bir e, politika anlayışı çıkmaya başladı. Mesela e, bu barıştır, ateşkestir. Bunların hepsinin perspektifi belliydi. E, daha önce öğrendiği şekilde uluslararası camianın ne bileyim hem Birleşmiş Milletler'in görevleri belliydi, hem işte Avrupa kurumlarının belliydi, hem ekonomik manada uluslararası bir sürü teşkilat var, I M F'i bilmem nesi. Bütün bunların hepsinin çalışma formatı vardı. Ama işte Trump o olmaz, bu olmaz, bu yanlış olur falan dedi. Onun manipülasyonlarını biliyoruz. Veya Putin, ben onu tanımıyorum, bunu tanımıyorum, ben işime bakarım. E, ceza mahkemeleri bana ne cezadan, ben işimi yaparım diyen başka liderler falan. Böyle bu kargaşa içerisinde iş zaten yanlış gidiyor da esas olarak baktığınızda e, bu dünyanın gidişatında böyle dönemler var. Böyle dönemlerin içerisinde herkes şu anda kendi ekonomik tedbirlerini almak zorunda. Kendi bakış açılarını veya ortaklıklarını diyeyim gözden geçirmek zorunda.
Hı hı.
Ne bileyim savunmaysa bir an önce egemenlik haklarını savunabileceği o savunma mimarisi içerisinde çalışmak zorunda. Başkalarına muhtaç olmamak çok önemli bir şey.
Peki bizim burada bu Eurofighter'ları alışımız, hatta yani bunun on iki artı on ikisinin Umman ve Katar'dan alınanları söyleyerek soruyorum. İkinci el olması. Yani bizim üretimini beklemeden bir an önce hızlı almaya çabalamamızın ne anlamı var? Neden biz böyle bir girişimde bulunduk? Yani bu çok hızlı bir şekilde bizim e, hava kuvvetlerimizi güçlendirmemiz gerektiğine dair, tehlikelerin yükseldiğine dair bir işaret olarak yorumlanabilir mi?
Anlıyorum. Sadece Eurofighter bağlamında değil. Türk Hava Kuvvetleri modernizasyona gitmek zorundaydı. Aslında e, böyle benim e, bir şematik olarak da anlatımım var. E, şimdi sırası geldiyse hemen onu sorunuz çerçevesinde de söyleyebilirim.
Neyin? Varsa hazırsa çerçeveniz, bu, ha, buyurun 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 ben de geleyim hatta o halde.
E, bakın şimdi yani hem sorunuza cevap olsun hem bundan sonraki hı hı. belki tartışmalara da açıklık getirebilirim. Şimdi bunu ben kendim yaptım. Hani Çok da böyle e, net her şeyi karşılamıyor ama kabaca bize açıklayacak. Hava kuvvetleri ana silah sistemleri üzerinde çalışıyor idi. F dörtler e, hala mevcut. Bakın bu modernizasyon e, şemasıdır. Yani şunu demek istiyoruz.
Hı hı.
Hava kuvvetlerinin elindeki uçakların sayısı falan yok burada. Hani öyle bakanlar çok kritik bir durum varmış yokmuş diye sonuç çıkartmasın. Mevcut F dörtlerimizin bizim yaklaşık işte e, şu tarihler itibariyle e, değiştirilmesi gerekiyordu.
Hı hı.
iki binli yıllarda bunu tasavvur eden e, akıl savunma mimarisinde F otuz beş anlaşmalarına gitti.
Hı hı.
Bu o tarihte gittiğinde beşinci nesil olarak gidecekti ve işte bu söylediğimiz iki bin altmış, işte iki bin seksen, iki bin yüz tarihleri bunları modernizasyon programı içerisinde yapacaktı.
Hı hı.
Şimdi F on altılar da mevcut, bir sürü uçağımız var. Bunların içerisinde bir kısmını biz modernize edecektik. Bir e, bununla ilgili olarak da işte e, ilave uçak alma ihtiyacımız çıktı.
Hı hı.
Neden çıktı? F otuz beşin verilmemesi üzerine F on altı konuşulmaya başladı. Şimdi bu Amerikan işi bu şekilde tarif edebilirim kısaca.
Yani siz çok özür dilerim, bunu verirken bir yandan şunu söylüyorsunuz. F dörtler iki binden sonra artık kullanılmaz hale geldi.
Zaten bitti.
Yani e, hava kuvvetlerine evet ama yeterince katkı sağlayayım, ihtiyacı karşılamayacak hale geldi.
Var ama evet ihtiyacı karşılamıyor. Şöyle bakarsanız zaten bu buradaki bir boşluğu görürsünüz.
Evet, oraya geleceğim. F on altılar da mevcut ama bunları modernize edemediğiniz takdirde iki bin yirmiler itibariyle bunlar da ihtiyacı karşılamayacak ve kullanıldığı takdirde ihtiyacı karşılamayan bir yapıya dönüşecek haldeydi.
Yavaş yavaş azalacak. Evet. Yapı. Evet, bu ihtiyaç.
Yani acil ihtiyaç vardı çünkü e, o zaman çünkü uçağınız kalmamış gibi görünüyor burada.
Tabii. Şimdi hava sahasını kontrol edeceksiniz. Bir de hava hava kuvvetlerine verilen yani savunmayla ilgili bütün görevleri yapacaksınız.
Hı hı.
Bu önemli bir sorumluluk. Bu sorumluluğu hani denizde, karada nasıl ifade ediyorsak havada da çok önemli şeyler bunlar.
Hı hı.
Uçak olmazsa bu olmuyor. Yani başka vasıtalarla bunu sağlayamıyorsunuz.
Hı hı. Buradan sonra devam edelim şimdi.
Uçağınızın olması gerekiyor. Şimdi burada e, bu F on altı Viper dediğimiz dört buçukuncu nesil uçağı e, Amerika'nın bu katsasından dolayı biz alamadığımız için diğerinde zaten alamadık diye kabul edin.
Diğerleri ne anlatıyor?
Ondan sonra alternatif Eurofighter geliştirildi. Bu Avrupa paternine girmek oluyor. Artık onu savunma mimarisi içerisinde çalışılması gerekiyor. İşte burada Ee, sizin de bahsettiğiniz gibi e, biz ona ikinci el demiyoruz. Kullanılmış hazır uçak diyoruz. Hı hı. Ondan sonra yirmi dört tane uçağın, bunlar dördüncü nesil. E, İngiltere'den de satın alınan dört buçukuncu nesil, yani Tranche dört dediğimiz hı hı. bunlar geliyor. Ha bakın burada bir e, konumuz var. Ana silah olarak iki binli yıllarda biz F otuz beşe geçmeyi düşünüyorduk.
Hı hı.
Ama bu süreçte Türkiye, sizin açış konuşmanıza da paralel söylüyorum bunu. Hı hı. Türkiye zaten savunma sanayinde atak yaptı. Yani belki hem F otuz beşimiz olacaktı hem de bizim milli uçağımız olacaktı. Bu F otuz beş CAATSA'ya takılınca bizim artık ana projemiz bütünüyle bu oldu.
Kaan'a döndü.
Bütünüyle ama.
Orada da motora takıldık ama.
Ana proje. Ana silah sistemi yerli milli Kaan'dır. Bu Kaan olacak. Bu ne işe yarayacak? İşte bu ara bölmede hı hı. o zamanı doldurmamız için. Bakın bunların hepsi milli servettir neticede. F on altıları da kullanmaya devam edeceğiz. Menzil ne kadar yeterse. Yeni alınan, alınacak olan Eurofighter'ları da biz kullanacağız. Ne kadar menzil olursa. Bu artık bizim ana damarımız çeşitlendirilecek. Yani bu bu sefer Kaan'dır, başka zaman başka bir isimle olur.
Başka bir şey olur diyorsun.
Heh. Şimdi bunun temelleri atıldı, uçak var, motoru şu anda sorun diyoruz değil mi? Dışişleri Bakanımız da söyledi, motorla ilgili problemler vardı. Bu da gene CAATSA sorunu. İşte geldik burada, acaba bunu Eurofighter alma paketi içinde e, İngiliz B A E şirketiyle biz motor anlaşması yaptık mı? Bunu bilmiyorum. Ben bilmediğim için evet.
Yani görünürde yok. O B A E'den Rolls-Royce motorunu söylüyorsunuz zannederim.
Evet, evet.
Daha çok uzun süredir konuşulan bir konuydu. Ama orada e, no, yani bir teknoloji transferi ve bazı bilgileri vermek istemediği için İngiltere'nin bir e, rezervi olduğu ve alamadığımız söylen.
Anlıyorum.
Çözülmüş müdür sizce? Önemli bir konu.
Ben onu bakın burada da yatık e, fontla yazdım.
Evet.
Yani tam benim için de bu muamma şu anda. Yani şahsen söylüyorum. Hı hı hı. Ama yetkililerimiz derlerse ki bu çözüldü, oldu. Bu da gene ara çözümdür bakın. Yani e, diyelim ki işte kırk tane motor aldınız, elli tane motor aldınız. Bu zaten kullanılan uçakların, bakın havacılıkta şöyledir. Bir uçağın, diyelim ki bu Eurofighter'ları aldık.
Evet.
İki motoru var değil mi? Mutlaka yedek olarak, yani bu lojistik sistem içerisinde mutlaka her uçağın zaten üç dört ilave motoru olur. Yani bunlar Çıkartılır, motor bakıma gider. Motor bakımı denir. Bir ay neyse on beş gün bakımda kalır. O hazır motorlardan onu koyarlar. Motor hep değişir ve yedek motor hep vardır. Bu yani bahsettiğimiz F dört içinde, F otuz beş içinde, F on altıda mutlaka vardır.
Muhakkak yedek motoru da olmalı.
Şimdi burada ilave motorumuz var ise, ki olması şarttır, paketin içinde bu vardır. Ve bunların kullanılmasıyla ilgili yetki alındıysa, yani buradaki benim yatık yazmamın sebebi o. Bu bir yetki işi. Çünkü siz kendi projenizde hani bu uçaklarda değil de burada da kullanacağım dediğiniz bu onaylanması gerekebilir.
Buna İngiltere'nin, yani o konsorsiyumun daha doğrusu onay vermesi gerekiyor.
Evet. Evet, konsorsiyum onay verir.
Almanya'nın da Fransa'nın da.
Ben öyle tahmin ediyorum. Yani dolayısıyla burada geçiş döneminde motor işi de çözülmüş oluyor gibi gözüküyor.
Hı hı.
Ondan sonra zaten e, işte iki bin otuzlarda bizim motorlarımız yerli milli olacak. Ana sistemimiz böyle geçecek diye bakıyorum. Bu çok önemli bir hadise. Yani bizim ana silah sistemi olarak uçak işini çözmemiz gerekiyor. Burada zaman skalasında bir boşluk vardı.
Onu doldurduk.
Onu şu anda Eurofighter'la doldurduk. İmza atıldı. Kimse ikinci el, üçüncü el böyle konuşmasın.
Hı hı.
Bunlar uçak. Bir de şunu çok iyi biliyorum. K, e, şeyin, e, Katar'ın zaten doğru düzgün uçak uçurduğu falan da yoktu. Onları al sana demişler, vermişler. Şimdi geldi Trump dedi ki F otuz beş vereceğim sana. Şimdi F otuz beş alacak.
Biz de F otuz beş programına dönüşü konuşuyorduk. Hatta F on altıları ve o Viper'ları konuşuyorduk. Gittik Amerika'da görüşmeleri de yaptık ama acaba orada yeterince hızlı bir ilerleme beklemediğimiz için mi Eurofighter'a bu kadar hızlı döndük?
Eurofighter yanda çalışılıyordu zaten.
Çalışılıyordu ama öncelik F otuz beş ve F on altılardı ya.
Çalışılıyordu. Ama şu vardı. Siz Amerika'ya gittiniz herhalde. O toplantılarda vardınız.
Evet evet oradaydım.
Şimdi o dönemdeki kilit konu şuydu. CAATSA ile ilgili iki mesele var. Hı hı. Birincisi e, S dört yüz. Orada da yazdım zaten, S dört yüz şablonda var. E, ikincisi Rusya'dan petrol gaz almayın.
Evet. İki, iki şartları var.
Şimdi iki ana konu var. Hani daha başka şeyler de söyleyebilir. Trump'ın söylediği bana göre, siz içeriden daha çok bilgi almış olabilirsiniz. Ben dışarıdan gözlediğim kadarıyla S dört yüz meselesini çözün, diğerini programa bağlayın. Hı hı. Yani gaz, e, petrol alımı işlerini programı bana getirin. Ben bu programla ilgili olarak içeride işi çözerim iç siyaset bakımından.
Ama S dört yüz varken hiçbir adım atamam.
Onu da işte hiç kullanılmama, kutudan çıkarmama gibi o, o bir formüle bağlayıp e, dedik, yani benim en azından kaynaklardan edindiğim izlenim oydu ve böylece katsayı da rahatlatıp e, ikinci bir çözüm bulma yönünde bir çalışma vardı.
CAATSA için yine de şunu söyleyelim, e, sorunuz yarım kalmasın, cevaplamış olayım. Eğer ki biz S dört yüzlerle ilgili, bakın onlar harbe hazır. Yani kutuda hı hı. değil aslında, testi falan yapıldı. Ama e, biz onu S dört yüzle ilgili Amerika'yla oturup çözdük bunu diyebileceğimiz bir noktaya gelirsek F on altı modernizasyonu bizim için çok önemli.
Alır mı?
Biz bunlar milli servet. Bunları yapmamız lazım.
Yani S dört yüz konusunu çözersek bunlar çok hızlanır diyorsunuz.
Bence olacak.
Olacağını söylüyorsunuz.
Ama F otuz beş projesine üretici olarak girmemiz konusu yine hassas bir nokta. Çünkü bakın, e, belki sözü uzattım ama iki binli yıllarda biz beşinci nesile geçecektik. Şimdi biz iki bin yirmi beşteyiz, dört dört buçuk nesildeyiz. Biz e, iki bin altmışlarda, iki bin ellilerde, oradaki yazım hatasını geçin, iki bin elli altmışlarda altıncı nesile geçecektik. Yani Amerikan hmm. o. Ha, efendim F otuz beş çok tartışılıyor. Yok işte kill switch'i varmış, boyası dökülüyormuş, şuymuş. Ben onlara girmiyorum. Ben hani nesil olarak söylediğim, şuradan şunu çıkartayım. F otuz beşin beşinci nesilini biz daha erken girip o nesil olma işi çok teknolojik bir konu.
Hı hı.
Yani dört buçuktan beşe böyle şuradaki çok basit hareketle geçiliyor ya, öyle değil o. O bütün her şey değişiyor.
Komplike bir konu diyorsunuz.